Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Ve karıştıralım. Kova burcu. Evet, kimimiz için eğitim hayatımızla ilgili olabilir, kimimiz için atalar, dedeler, büyükler dediğimiz konularla ilgili olabilir. Sevgili arkadaşlar, geleneksel konularla ilgili olabilir. Kupa beşlisi kart ile beraber 5 sayısı ve beşli vadeler önemli. Burada bir takım sanki pişmanlıklar, pişmanlığını hissettiğimiz, ya kaçırdım fırsatı dediğimiz konularla ilgili olabilir gibi gözüküyor. Belki de yani bardağın sanki böyle bir boş tarafına odaklanma, sanki böyle bir kayıp duygusu içerisinde olmayla ilgili bir enerji gibi gözüküyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili özellikle size karşı hata yapmış ve pişmanlığı olan birinin dönme ihtimali var gibi gözüküyor. Hayır, böyle bir enerji de yoksa da dediğim gibi sanki kaybettiğimizi zannettiğimiz şeyi tekrardan bulabilme, tekrardan o fırsatı ele geçirebilme. Bu konuyla ilgili belki de birilerinin bize özellikle yardım elini uzatması, gerçek anlamda gerçekten katkı sağlamak adına. Ya Kova burcu izin ver sana burada yardım edeyim. Neden böyle yapmıyorsun? Neden şöyle şöyle yapsana gibi duygusal bir destek vermesi. Ya da dediğim gibi pişman olan birinin azımsanamayacak bir şekilde kiminiz için de geri dönmesiyle ilgili bir süreç olabilir. Duygularını anlatabilir gibi gözüküyor. Özürle gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada pişman olan kişiden kastım illa partneriniz olmak zorunda değil. Bu kişi bir arkadaşınız size hata yapabilir. Belki de bir kardeşinizle ilgili bir sorun vardır. Ama sanki burada tekrar bir geri dönüş, bir özür, bir işte duygusal anlamda bir girişimde bulunmak gibi olumlu yapıcı anlamda bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Değnek yaveri, Tılsım ikilisi, Burada arkadaşlar sanki bir kart daha seçeceğim buna. Kılıç yaveri. Ya burada sanki bakın bir şey var. Çok hevesle istediğimiz ve gözümüz kulağımız yollarda iyi bir haberin gelmesini beklediğimiz gibi. Fakat bu haberin gelmesi önümüzdeki günlerde bir tık daha gecikebilir gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. Enerjinin kendisi bir tık daha oyalanabilir gibi gözüküyor. Ve siz gözünüz kulağınız yollarda acaba olacak mı, acaba olmayacak mı şeklinde biraz tereddütlü, biraz bak istediğim olmadı mı, olmadı görüyor musun sen dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Biraz böyle bir yaklaşımınız olabilir gibi gözüküyor. Yani sanki zaman zaman karamsarlığa kapılmak gibi bir durum olabilir. Fakat diyor ki arkadaşlar bakın bu enerji şu anda oyalanıyor. Bu enerji şu anda tırnak içerisinde ikilemlerde gecikiyor olabilir ama eninde sonunda senin kapını çalacak diyor. Bakın yola çıktı geliyor ama nasıl geliyor? Tılsım şövalyesiyle. Tılsım şövalyesi nedir? En yavaş ilerleyen şövalyedir. Ve geldiği zaman kalıcı olacak diyor. Geldiği zaman belki de o yüzden enerjinin olgunlaşması, kalıcı bir enerjinin olgunlaşması, hani geç olsun güç olmasın gibi bir durum olgunlaşması açısından belki de şu an için enerjinin kendisi sallantıda, tereddütlerde, ikilemlerde. Bu size doğru gelen bir iş teklifiyle gelmeyi planlayan bir iş yeri de olabilir bakın. Şu anda tereddütleri olabilir, şu anda ikilemleri olabilir. Dediğim gibi bu durum size gelecek gibi gözüküyor. Ama biraz yavaş ilerlediği için zaman zaman sizde ya olmayacak herhalde duygusuna kapılma durumunuz evet söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ama yola çıktı geliyor diyor arkadaşlar. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili gibi. Kılıç Kraliçesi, değnek altısı, değnek beşlisi. Şimdi burada hayatın tırnak içerisinde analitik konuları ile ilgili ki yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir arkadaşlar. Ve burada evet bir başarıyı hedefliyoruz fakat bu başarıya giden yolda karşımıza bir takım rakiplerin çıkması gibi bir durum. Yani bir planınız var ama planınıza tabiri caizse taş koyacak kişiler. Ya da işte bir planınız var, orada karşınıza çıkabilecek rakipler. Yani önünüze geçmeye çalışan belki de kişiler gibi. Ve burada açıkçası tırnak içerisinde söylüyorum arkadaşlar, bir uzaklaşmacı, uzlaşıcı olmayan bir enerjiyi benimseyebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Şimdi diyorsunuz ki sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Ya bir dakika ya ben daha fazla maaş hak ettiğimi düşünüyorum.
Hesapladım, kitapları çıkardım, böyle olması lazım. Patronla da konuşmalıyım, ben kendimi göstermeliyim, bunu anlatmalıyım. Ama burada biraz şeyle karşılaşabilirsiniz. Bir duvarla, bir rekabetle, bir zıttınıza gitme enerjisiyle. Ve siz dersiniz ki öyle mi? Bana eyvallah. Bu tarz bir durum içerisinde olacaksınız sanki arkadaşlar. Yani kendinizi uzaklaştırma, daha iyisini hak ettiğinizi düşündüğünüz yere doğru ki şu anda bunu hedefliyorsunuz çünkü gitmek, kendiniz olmak. Buradaki değnek kraliçesinin siz, pardon, kılıç kraliçesinin siz olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü siz de bir hava enerjisiniz arkadaşlar. Hani başkasından ziyade birebir siz ve sizin hayattaki işte o analitik mevzuları ilgilendiren hesap, kitap, iş, para, eğitim, kariyer, hak, hukuk bunlarla ilgili bir durum sanki. Ve burada kiminiz belki de bir teknoloji, kullandığınız teknolojik aleti bile değiştirebilirsiniz. İşinize yaramadığı şeyi çöpe atabilirsiniz ve başka bir atıyorum telefon markanızı değiştirebilirsiniz. Bakın teknolojiyle ilgili de olabilir. Ne demek istediğimi anlatabildim mi arkadaşlar? Yani burada bir şeyleri başarmakla ilgili hedefiniz var ama bakıyorsunuz ki bir engel çıkıyor karşınıza, ondan uzaklaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu iş değiştirmek de olur, patrondan uzaklaşmak da olur, kullandığınız telefonun markasını değiştirmekle de ilgili olur. Çünkü biliyorsunuz Kova burcu aynı zamanda teknolojiyi, ilerlemeyi de anlatan bir burçtur ve kılıç kraliçesi kartı çıktı burada gördüğümüz üzere. Böyle bir sanki gitmek, değişiklik, uzlaşmamayı tercih etmek gibi bir durum içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Tılsım kraliçesi. Çok güzel hayatınızda bir temel oluşuyor gibi gözüküyor. Oo, süper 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 ve bu da zaten sizin kartınız direkt. Bakın aileyle ilgili çok huzurlu bir dönem. Evle ilgili, arsa, tapu, yani kendi işimiz var, işimi, yani sanki ya da işsizseniz iş bulmakla ilgili, parasal, maddi anlamda kendinizi güvende hissetmekle ilgili, işte aile içerisinde dediğim gibi huzursuzluk varsa bununla ilgili, evle ilgili işte tamirat sıkıntılarda vesaire varsa bununla ilgili. Çok güzel bir dualarınızın ve dileklerinizin gerçekleşeceği, bir iyileşme enerjisine doğru gideceğiniz, tam sizin lehinize, sizin enerjilerinizin olacağı, sizin hayrınıza olacak çok güzel gelişmeler, çok güzel sağlamlaşmalar, çok güzel temeller, belki de bir kutlama durumu söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Hayalinizdeki eve taşınmak gibi düşünebilirsiniz bunu mesela. Bu tarz bir enerji. Ya da dediğim gibi ailede sıkıntılar varsa onların atlatılması gibi. Huzuru hissetmek evde, yuvada. Kupa ikilisi.
Büyük arkana denge. Ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili tabii ki bize bir iyileşme sürecini, bir sabır sürecini anlatıyor olabilir. Beklediğiniz ilişkiye önümüzdeki günlerde başlayabilirsiniz. Küslük ya da kırgınlığınız varsa ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle önümüzdeki günlerde ilişkiniz bir iyileşme sürecine ve yeni duygusal başlangıçlara doğru ya da yeniden başlamaya doğru gidebilir gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Yani ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle bakışıyorsanız ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da bir küslük, kırgınlık varsa barışmayı beklediğiniz bu gerçekleşebilir. Çok güzel yeni başlangıçlar yaşanacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Evet, şu destemizden de seçelim. Biraz böyle bir kaygılı durum içerisinde olabiliriz. Kimimiz özellikle parayla ilgili eyvah parayı bulamayacak mıyım durumu içerisinde kendimizi şu anda hissedebiliriz. Biraz kaynaklarımızın kıt olduğu duygusu içerisinde olabiliriz ama özellikle bakın yine hava kraliçesi kartı çıktı arkadaşlar. Bu konuya yani sanki bakın bunun ben burayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Ve burada da bir 5 vardı, değnek beşlisi vardı. Yani sanki hakkınız olanın verilmediği şeyle ilgili ve şu anda evet sanki verilmiyor ya da kıtlık enerjisindeyim, kaynaklarım az duygusuyla ilgili uzaklaşan, yeni şeylere doğru giden, uzlaşmayı kabul etmeyen, evin dışında mı bırakılıyorum? Peki ben de bahçe kapısından çıkarım tabiri caizse diyen ve yeni yaklaşımlar peşinde koşan, akılcı yaklaşımlar peşinde koşan, hesap kitap yaptım, tamam bu durumda böyle yaklaşılması gerekiyor. Sen mi beni dışarıda bıraktın patron? Tamam ben de gidiyorum mesela. Ya da bu bana kazanç getirmiyor mu bu şey, gidiyorum. Ya da işte bu telefon az önce demiştim ya, baktım boyuna donup duruyor, işime yaramıyor, değiştiriyorum. Böyle bir enerjiniz olacak arkadaşlar. İkinci karta bakalım. Çok güzel bir tezahür yeteneğinizin ön plana çıkacağı bir dönem. Çok güzel, işte elimde işte un var, işte süt var, su var, ne duruyorsun, helva yapsana. Bakın çok güzel bir yaratım sürecine doğru gidiyorsunuz. Elinizdeki yetenekler, olanaklarınız çerçevesinde arkadaşlar hazırsınız ve bu hazır olmanın karşılığını önümüzdeki günlerde Yani kendinize çok yeteneklerinizin farkına varacağınız, bunları kullanma fırsatını belki de karşınıza çıkabileceği, kendinizi gösterebileceğiniz yeni başlangıçlar, bakın yeni deneyimler, bir şey ortaya çıkarabilmek, forma dönüştürebilmek. Evet, İngilizce biliyordunuz ama evde otururken İngilizce ne işinize yarar? Bunu kullanmak ve o işi kapmak gibi böyle bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Çok iyi. Evet, bir kere aslar gördüğünüz üzere zaten yeni başlangıçlar sizi bekliyor sevgili Kova burçları. Özellikle yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili, bolluk, bereketle ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. İlk etapta belki de çok büyük, çok böyle süper işte süper bana milyon dolarlar kaldı enerjisi belki değil ama gelecek vadeden yeni bir şeylerin başlangıcı, yatırımlar, fırsatlar, kaynakları bulabilme, bunlara erişebilme ve bunların tabii ki akabinde bolluk bereket enerjisini hayatınıza çekebilmenin kapılarını açması gibi bir süreç sizleri bekliyor sevgili Kova burçları. Bir de arkadaşlar yeryüzü savaşçılarından bir kart seçelim. Evet bakın. Işık enerjisine ulaşabileceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Kendinizi iyileştirmek, kendinizi bir noktada belki de hak ettiğiniz yerlere gelebilmek, yolunuzun aydınlanacağı, çok güzel ışığın tabiri caizse onurlandırılacağı, hayatınızda etkili olacağı ve size yol göstereceği bir döneme doğru ilerliyorsunuz sevgili Kova burçları. Işığı takip edeceksiniz, karanlıktan uzaklaşacaksınız sanki. Son karta da bakalım. Evet, bazı gerçeklerin duyulacağı bir süreç olabilir gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. Bir yerlerden beklediğiniz haberler varsa bunları duyabilirsiniz. Birileri hakkında ya da bir durumla ilgili bilmediğiniz gerçekleri birileri size anlatabilir, bunları duyabilirsiniz. Her anlamda gerçekliği duyacağınız, belli bir takım beklenilen, belki de hiç ihtimal vermediğiniz ama sizi bir şekilde aa böyle miymiş, o ya da o sonunda aradılar dediğiniz bir haber alma, duyma enerjisine doğru ilerleyeceğiniz bir süreç olacak. Gerçekleri duyacağınız bir enerjiye doğru ilerleyeceksiniz sevgili Kova burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.